Komşunuza asla anlatmamanız gereken sekiz şey. bir. Evinizde bulunan değerli eşyalar, zinetler veya paranızın nerede durduğu. iki. Eşinizle, çocuklarınızla veya akrabalarınızla yaşadığınız aile içi kavga ve sorunlar. üç. Size ait olan, başkasının duymasını istemediğiniz kişisel sırlar ve mahrem konular. dört. Teşhisi konmuş sağlık problemleriniz veya aile bireylerinin hastalıkları. beş. Ne kadar maaş aldığınız, birikimleriniz, borçlarınız ve toplam mal varlığınız. altı. Eşinizle olan mahremiyetiniz, cinsel hayatınız ve yatak odası sırlarınız. yedi. İş yerinizde yaşadığınız sıkıntılar, patronunuz veya iş arkadaşlarınızla ilgili problemler. sekiz. Neye yatırım yaptığınız, hangi mal alıp ne kadar sattığınız ve ne kadar kar ettiğiniz. Bunları yaparsanız mutlaka size nazar değer ve evinizin bereketi kaçar.